Merhaba arkadaşlar yepyeni haberlerle karşınızdayız. Kendisi gibi oyuncu olan Burak Özçivit'le mutlu bir evliliği olan Fahriye Evcen kısa bir süre önce TRT 1'de Alparslar Büyük Selçuklu dizisiyle yeniden ekranlara dönüştü. Reklam anlaşmalarıyla adından söz ettiren Fahriye Evcen hem sette hem de sosyal medyada hızlı bir dönüş yaptı. Her paylaşımıyla büyük bir ses getiren güzel oyuncu Fahriye Evcen son pozlarıyla sosyal medyanı yine salladı. Karata Giden Fahriye Evcen pembe tonlarındaki kıyafetleriyle göz kamaştırdı. Bu yıl 18. düzenlenen Donan Mücevher ve Saat sergisine katılmak için karate Giden ünlü oyuncu, 10 ülkeden 500'den fazla katılımcının yer aldığı organizasyona katılmaktan duyduğu mutluluğu dile getirdi. Oyuncu Instagram hesabından pek çok paylaşımda bulundu. Evcen'in paylaşımlarına eşi Burak çevit kayıtsız kalmayarak, fet ettiği yorumunu yaptı.